Luyindama Sivasspor deplasmanında takım arkadaşı Muslera'yı sakatlamasa El Clasico kahramanı Iñaki Peña belki de hiçbir zaman Barcelona'da A takım kalecisi olamayacaktı.
Inaki Peña, sen Galatasaraylısın.
13 yaşında katıldı La Masia'ya. Peña'nın kalesini koruduğu Barcelona UEFA Gençlik Ligi'ni kazandı. Ter Stegen, Cillessen, Neto derken Peña hep yedek kulübesinde bekledi. Sivas deplasmanında Luyindama çarpıştığı Muslera'yı sakatlayınca kaleci arayışı başladı. Ocak 2022 devre arasında Dominic Torrent aracılığıyla Peña kiralandı. Muslera yokluğunda Galatasaray eldivenleri en çok ona yakıştı. Sakin tavırları, ayağına hakimiyeti, hele de Barcelona eşleşmesinde inanılmaz performansıyla taraftara kendisini sevdirdi. Peña Galatasaray'a, Florya Peña'ya iyi geldi. Sadece 8 maçta oynadı. Muslera iyileşince kaleyi devraldı. Büyük maç tecrübesi edindi. Muslera'dan kişisel düzeyde çok şey öğrendiğini söyledi. Barcelona'da performansını 4 yıllık yeni sözleşmeyle ödüllendirdi. Peña, Stegen yokluğunda Mbappe'ye maçı zehir ederek El Clasico'da devleşti. Bu sezon 8 maça çıksa da Stegen döndüğünde de kaleyi bırakmayacak gibi gözüküyor.